İndirimi sonrası piyasalar açılmadan önce neler yaşanabilir? Bu not indirimi ne anlama geliyor? Ee, eleştiri noktaları var not indirimiyle nok- noktasında. Ne kadar haklılar, ne kadar haksızlar. Ama asıl önemli olan yarın Türkiye piyasaları nasıl açılacak? Biz bu akşam biraz buradan bahsedeceğiz. Bir de öncü fiyatlamalar alabileceğiz belki dolar T L için. Biraz da onlardan bahsedebiliriz. Artık herkesin haberi var. Moody's Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke notunu çöp seviyesine indirdi. S and P zaten e, yatırım yapılabilir demiyordu. Şu anda yatırım yapılabilir ülke olarak gören tek reyting şirketi olarak Fitch kaldı. Önemli çünkü e, bir ülkeye en azından sıcak paranın girişinde e, en az iki reyting şirketinin yatırım yapılabilir demesi gerekiyor. Bu koşul özellikle büyük emeklilik fonları için geçerli. Şu aşamada tek yatırım yapılabilir not veren geriye bir Fitch kaldığı için bunun bir faturası olacak diyelim. Bunu ölçeceğiz, göreceğiz ama piyasalarda bir çalkantı olmaması da çok zor. Moody's ne dedi? Daha çok orada büyüme ve büyüme modeline dair bir eleştiri var. Özeti şu: Türkiye'nin yüksek düzeyde olan dış finansman ihtiyacına bağlı risklerde görülen artış. Yani kolay kolay para bulamayacaksınız demek istiyor veya bu parayı bulmanın bedeli giderek artabilir diyorlar ki biz bunu geçen hafta birkaç bankanın e, sendikasyon kredilerinde yaşadık. Yani eğer not inerse Libor artı birkaç puan arttı not indirimlisi gibi bir şey. Geçmişte borç, borç birikimini çözmeye yarayan büyüme ve kurumsal yapıda ortaya çıkan zayıflama olarak değerlendiriyorlar. Şu var burada. Moody's'e göre geçmiş dönemde Türkiye'nin büyüme rakamları bu borç birikimi ile ilgili bir risk, ciddi bir risk dedirtmedi. Yani büyümeniz vardı, bu büyüme yüksek tempolu büyüme diyelim ya da en azından dünyada ilk ona giren büyüme rakamları bu borçla ilgili sorunları çok fazla dile getirtmiyordu ama artık dile getiriyor. Neden? Eski büyümeler yok. Şimdi onun da birkaç rakamını verelim. iki bin on bir yılında büyüme sekiz nokta sekizdi. iki bin dokuz Avrupa krizinden sonra hızlı bir rakam bu. Çok ciddi bir rakam. iki bin on ikide iki nokta bire düştü. iki bin onda, iki bin on birde sekiz nokta sekizden iki bin on ikide iki nokta bire düşmek zaten o normal. Büyüme ile ilgili, Türkiye'nin büyümesiyle ilgili şöyle bir sorun var. Sürdürülebilir, Bir büyümeye sahip olamıyoruz. Hep çalkantılar var. Büyürken hızlı büyüyoruz, gerilerken de bu hız oldukça yüksek. iki bin on üçte dört nokta iki, iki bin on dörtte üç, iki bin on beşte dört, son iki bin on altı ikinci çeyreğinde rakam üç nokta dokuz. Türkiye için e, potansiyel büyüme denilen bir rakam var. Bu rakam yüzde beş. Yani yüzde beşin altında büyüyorsa bu ülke bazı yerlerde sorunlar birikiyor demek. Bu anlama geliyor. İşsizlikte sorunlar yaşıyoruz ki son gelen işsizlik rakamları da bunu gösterdi. yüzde beşin altında Türkiye için sıkıntılı. Fakat şurada doğru eski büyümelerden uzak bir Türkiye var. Bu borçlulukla ilgili sorunları akıllara getirebilir. Fakat aynı durumu başka ülkelerle kıyasladığımız zaman bu noktada Moody's'in yaptığını eleştirmek çok rahat. Yani bu ülkenin geleceğe dair büyümesine bir projeksiyon yapıyorsunuz. Bu projeksiyonlar şu an için dünyada yüzde iki gibi iki bin on yedi yılında, Türkiye için de yüzde üçler civarında. Fakat benzer ülkeler ya da Avrupa'nın gelişmiş ülkeleriyle kıyasladığımız zaman oradaki borçluluk, oradaki bankaların şu anki yaşadığı sıkıntılar ve onların büyüme rakamlarıyla kıyaslandığı zaman bu noktada biraz, biraz eleştiri yapmak mümkün. Ee, tamam, kötü bir büyüme beklentiniz olabilir Türkiye ile, parlak bir büyüme beklentiniz olmayabilir ama bir de dünyanın nerede durduğuna bakmak lazım. Dünya çok iyi bir yerde olup Türkiye yavaşlayan bir büyümeyle karşı karşıya olsaydı bu noktadaki eleştirilere çok fazla bir şey diyemezdik. Yani dünyanın geri kalan kısmında güllük gülistanlık, dikensiz bir gül bahçesi var ve Türkiye burada kötü çocuk. Bunu söylemek mümkün değil. Burada borçluluk noktasında birkaç söyleme, birkaç bir şey söylemek lazım. Önümüzdeki bir yıllık süreçte yaklaşık iki yüz milyar dolar bir dış finansman geri ödemesi var. Buna siz bir de otuz otuz iki milyar dolarlık cari açığı eklerseniz yaklaşık bir yüz altmış dolar, yüz altmış milyar dolarlık bir e, borçtan, açıktan vesaire bahsediyor. Bu çok dramatik mi? Ya çok dramatik değil, gene dramatik değil. Bu noktada çok daha zorlu ülkeler de var. Çok daha sıkışmış ülkeler de var. Fakat onların notları bizden daha yukarıda. Bu noktada yapılan not indirimi sadece ekonomik verilerle mi yapıldı sorusu, e, bunun cevabı da hep siyasi oluyor. Yani siyasi noktada e, Moody's'in aldığı kararın etkisi var. Türkiye ile ilgili endişeler, ekonomik endişeler sadece Türkiye özelinde kalacak bir durumda değil. Bütün dünyanın yaşadığı bir sorun var. iki bin sekizden bu yana yaşadığı bir sorun var. Her ülkenin ayrıcalıklı bazı noktalarda sıkıntılı olduğu yerler var ama Türkiye'nin yaşadığı son e, seçimler, darbe teşebbüsleri vesaire, bu da e, yurt dışını bir miktar rahatsız etti. Bunu da anlıyoruz, doğru. Fakat bu noktada biz Moody's'e şunu sormak durumunda kalıyoruz.
Eğer siyasi çalkantılar ya da belirsizlik, ne diyorsanız bunun adına, sizin geleceğe dair, dair Türkiye projeksiyonlarınızda bulutlanmaya sebep oluyorsa neden çarşamba günü yirmi bir Eylül'de bu darbe teşebbüsü sonrası yaşananları ülke hızlıca atlattı deyip üç gün sonra bu ülkenin notunu indiriyorsunuz? Bu soruyu sorma hakkımız var en azından. Şimdi ne olacak? En az iki reyting şirketinin yatırım yapılabilir dediği noktadan tek reyting şirketinin yatırım yapılabilir noktaya gerileyen ülkede bizim yabancı yatırımcı açısından soracağımız ilk soru, büyük emeklilik fonları ne yapacak? Para giriyor muydu bu ülkeye? Giriyordu. Yılbaşından bu yana bütün gelişmekte olan ülkeler gibi Türkiye'de bir nakit akışı vardı. Diğer gelişmekte olan ülkelerden daha az olsa bile. Ee, Temmuz rakamlarıydı galiba. Giren para yaklaşık on milyar dolar diye hatırlıyorum. Şimdi para ya da sıcak para ya da yabancının bakışı Moody's'in not indiriminden sonra ne kadar bozulur? Zaten yaşanan olaylar yatırımcıları bir miktar geri çekmişti. Bu not indirimi çok sürpriz miydi? Bekleniyordu fakat yirmi bir Eylül'de söylediklerinden sonra üç gün sonra faiz indirimleri, evet gerçekten not indirimleri gerçekten sürpriz oldu. Biz burada şuna bakmak durumundayız. Bu ülkede ne kadar sıcak para var? Yani bu para nerede? Türkiye'de yaklaşık detaylandırdık. Yabancı paylarını da çıkardık. Devlet iç borçlanma senetlerinde otuz iki nokta beş milyar dolarlık bir para var. Yabancının parası bu. E, totaldeki oranı, yüzdesel oranı yüzde kırk yedi. Yani devlet iç borçlanma senetlerinin yüzde kırk yedisi yabancı alıcı. Fonda iki yüz sekiz milyon dolarlık bir para var. Çok küçük bu para. yüzde bir nokta üçe tekabül ediyor burada yabancının payı. Hisse senetleri tarafında Temmuz ayı itibariyle söylediğim, söylediğim rakamlar kırk sekiz nokta beş milyar dolarlık bir para var. Son takas rakamlarıyla da işte yabancının hisse tarafındaki payı yüzde altmış iki. Özel sektör tahvillerinde dört yüz yetmiş yedi milyon dolar var. Bu yüzde üçe tekabül etti. Diğer menkul kıymetlerde beş yüz bir milyon dolar var. Bu da yüzde kırk dört. Totalde yaklaşık yabancının sıcak para dediğimiz, çıkarken aceleci olabilen ve çıktığı zaman tahribat yaratabilen parası seksen iki milyar dolar. Bu şu demek değildir. Bu seksen iki milyar hemen çıkacak. Böyle bir şey söylemek mümkün değil. Ama elbette sene sonu da yaklaşırken bazı fonların, bazı yatırımcıların biraz rahatsız olması mümkündür. Bunun da etkilerini hissederiz. Ama son fiyatlamalar derken Cuma günü yaşananları söylüyorum. Bu da ilginç. Cuma günü saat yirmi üç elli yedi benim gördüğüm kadarıyla açıklamanın yapıldığı saat. Elbette hızlı bir fiyatlama oldu ama devamı gelmediği için bunu bu gece göreceğiz. Bana göre asıl fiyatlamayı yarın saat üç buçuk civarında, yani A B D piyasalarının açılmasıyla birlikte göreceğiz. Fakat kesin bir kanaat söylemek için, yani Moody's notu indirdi ve Türkiye piyasaları allak bullak olacak. Böyle bir şey çok da düşünmüyorum açıkçası. Elbette sarsılacağız. Sarsılmak ayrı bir şey, yıkılmak ayrı bir şey. Burada Türkiye'nin durduğu noktayı ya da Türk finansal piyasasını, para ve sermaye piyasalarının geleceğini koşullar ne olursa olsun, yurt içi koşullar ne olursa olsun, yurt dışında yaşananlardan ayrı düşünmek mümkün değildir. Elbette Moody's'in etkisi var, bunu hissedeceğiz ama bizim için gelecekte, özellikle Kasım ayında Amerika'da yapılacak seçimlerden sonra başkanı kim olacağı çok önemli. Trump'ın başkan olması artık kabul edildi ki çok güçlü dolar demek ya da yurt dışındaki paranın ana vatanına, A B D'ye geri dönmesi demek. Bu gelişen ülkelerin tamamını, tabii ki Türkiye'de biraz zorlayacak bir durum. Arkasından her zaman konuştuğumuz bir F E D faiz arttırım hikayesi var. Bu da Aralık ayında olur diye bir beklentimiz var. Yani sonbahar ayından beri bu şekilde koruyoruz. Böyle bir şey yaşanırsa Trump başkan, F E D Aralık ayında faizi arttıracak. Orası biraz daha yüksek oranlı bir karışıklık demek olabilir. O gün eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse bu gelişen ülkeler ya da kırılgan ülkeler içerisinde en zayıf olacak ülkelerden bir tanesi Türkiye. Çünkü notunun birisini kaybetmiş, yabancının bakışı bir miktar bozulmuş ve zaten ortalık karışmışken kimse gelişmekte olan ülkelere bakmıyor. Böyle bir senaryoyu da bir köşeye yazmak, bir şekilde tutmak, akıllarda tutmak gerekiyor. İlk planda bu not indiriminden sonra para çıkarsa Türkiye'den ne kadarlık bir para çıkar? Bunu da biraz araştırdık, baktık, görüşmelerimiz oldu. Kimilerine göre üç milyar, kimilerine göre yedi milyar dolar kadar bir para çıkabilir. Özellikle tahvil tarafında, yani faizlerin yükselmesini beklemek mümkün. Çıkarken elbette çıkacaksa bu parayı kendi para birimine, dolara çevirecek, euroya çevirecek. O tarafta da T L'yi bir miktar zayıflatması mümkün. Netice itibariyle yarın açılış itibariyle zor bir gün. Türk yatırımcılar için, Türkiye piyasaları için. Biz Cuma ne olmuş biraz ona bakalım. Cuma günü Açıklama geldikten hemen sonra yaşanan hareket tabloda grafikte gözüküyor. iki doksan beş yirmi seviyesindeydi dolar T L paritesi. En yüksek gördüğü seviye iki doksan altı yetmiş. Kapanış iki doksan altı otuz dört oldu F X piyasasında. Çok dramatik bir yükseliş mi? Aslına bakarsanız zorlu bir yaz geçiren, Suriye'de operasyona devam eden, büyümede en azından üçüncü çeyrekte biraz daha sıkıntıya girebilecek ve notu inmiş bir ülkenin para biriminde Cuma günü yaşanan bu hareket çok anormal bir hareket değil. Çok olağanüstü bir hareket değil. Nereye kadar gidebilir? S and P notu indirdikten sonra olağanüstü hal kararı vesaire darbe teşebbüsü sonrası gördüğümüz en yüksek rakam üç sıfır dokuz yetmiş. Yani o günün en kötü koşullarında gördüğümüz seviye buydu. F E D faiz arttıracaktı vesaire. Yani yurt dışında da çok fazla bir değişen bir gündemden bahsetmiyorduk. Bugün açılış itibariyle yani üç sıfır beşlere yakılan, yaklaşan bir dolar T L paritesini görmek çok şaşırtıcı olmaz. Ama bu karar vermek için ya da bu paritede bundan sonra dolar T L'deki zayıflık bu şekilde devam edecek demek için bana göre çok erkenci bir tavır olur. O fiyatlar görülebilir ama o fiyatlarda ne kadar hacmin olduğu da önemli. Bunu da o yüksek hacmi Türkiye piyasalarının açıldığı saatlerde görebiliriz. Deniz gel. Gel. Ee, o saatlerde göreceğiz. Ama şunu da söyleyelim. Teker teker konuşalım. Borsa İstanbul için ne olacak? E, açılış itibariyle elbette sert bir düşüş olur. Bu düşüş ne kadarlık bir düşüş demektir? iki bin puanla üç bin puan civarında bir düşüş demektir. yetmiş yedi binler ya da yetmiş altı binlere doğru bir geri çekilme demektir. Ve bu kolay kolay fırsat vermeyecek bir düşüş olacaktır. O yüzden yani yarın açılış itibariyle satmaya fırsatımız olur mu diye bir soru varsa hayır, bu olmaz. Bunun için yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Dolar T L'de üçün üzerindeki rakamlar üç sıfır beşler veya olursa daha yukarıdaki bir rakamlar satış fırsatı olabilir mi? Bunu e, yarın üç buçuktan sonra konuşalım diyeceğim. Çünkü o saate kadar yaşanacak hareketleri çok sağlıklı hareketler olarak düşünmeyeceğiz. Paritede zirvemiz dolar T L'de üç sıfır dokuz yetmiş. Oralara gelirse satış fırsatı olur mu? E, bunu yarın belki ikinci bir periskopla tekrar konuşuruz. Ama önce bir fiyatların bir miktar oturmasını, bir miktar sakinleşmesini beklemekte fayda var diye tahmin ediyorum. E, dün Gaziantep'teydik biz. Orada da aynı şeyi konuştuk. Bu yükseliş satış fırsatı olabilir mi? Kimilerine göre olabilir. Doğrudur. Şöyle bir senaryo kurgulayabilirsiniz. Kötü bir gelişme var ama çok büyük bir sürpriz değil.
Bu kuru yukarı çekebilecek, hisse senetleri tarafında bir düşüş yaratacak. Bu düşüş alım fırsatı yaratabilir mi? Eğer geleceğe dair beklentilerimizde en kötü durum senaryosuna uygun bir hava varsa e, hisse senetleri tarafında zaten ortalığın karıştığı zamanlarda alım yapılır. Yani coşkunun olduğu dönemlerde değil. Ama bu şu demek değildir. Yarın düşen noktada gidin hisse senedi alın. Böyle bir şey söylemiyorum. Sadece senaryolarınızı oluşturun. Bir de yurt dışında neler yaşanacak, bu çok önemli. Yani yurt dışı piyasalarda neler oluyor? Bu piyasalar ne tarafa doğru evriliyor? Burası da çok önemli. Yarın Türkiye piyasalarında hiçbir şey olmadığını varsayalım. Ya da Cuma itibariyle Moody's'in notunun, notumuzu indirmediğini düşünelim. Ama önümüzdeki dönemde, şu bir, bir buçuk, iki aylık dönemde dünya piyasaları karışacaksa bunu bekleyenler de var. Özellikle hisse senetleri tarafında endekslerde sıkıntılar var. Avrupa bankacılık sektöründe sıkıntılar var. Eğer bunlar bir risk olarak görünmeye başlanırsa buradan Türkiye zaten başlı başına bu senaryodan negatif etkilenme ihtimali var. Bunu da hesaba katmak gerekiyor. Öbür tarafta eğer Fed faizi arttırmayacak, Trump bir tehlike değildir, Hillary Clinton'ın kazanması yüksek ihtimaldir ya da işin pozitif tarafına bakanlar için kurdaki yükselişler, borsadaki geri çekilmeler de fırsat olarak düşünülebilir. Bu tamamen işin ne tarafında olduğunuz ya da bu hadiselere, bu senaryolara hangi açıdan baktığınıza bağlı. Ee, o yüzden zaten konuştuklarımız yatırım danışmanlığı kapsamında değil, sadece senaryolar üzerinden konuşuyoruz. Açılış itibariyle kur tarafında üç sıfır beşlere doğru gidebiliriz. Yani o gerçek fiyatlamayı, ilk gerçek fiyatlamayı yarın Türkiye piyasasının açılmasıyla göreceğiz. Cuma günü ülkenin risk primini ölçen konular, e, C D S'ler var. Bunlarda neler olmuş biraz da oraya bakalım. Çünkü artık Türkiye'nin riski biraz daha arttı diye konuşulacak doğal olarak. C D S'lerde Cuma günü ufak bir yükseliş var. Yaklaşık iki yüz kırk yedi. Bu tablo, şu grafik, ülkenin risk primini ölçen ya da kabaca ülkenin riskini ölçen bir grafik. Grafik yükseliyorsa ülkenin riski yükseliyor demektir. C D S, e, yaklaşık yüz on yüz yirmilerden iki yüzlerin üzerine doğru giderken iki bin on üçte Fed'in parasal genişleme programının sonuna gelindiğinden vesaire bahsediyorduk. Artık bol para politikası devam etmeyecek. Bu da gelişmeyen ülke, gelişmekte olan ülkeleri vurur senaryosu vardı. Zaten hızlı bir şekilde bu C D S'ler üzerinden hissettik bunu. Rakamlarını göstereyim, belki daha net anlaşılabilir. Seviye olarak bahsedeyim. Cuma günü Türkiye'nin C D S'leri iki yüz kırk yedi seviyesindeydi.
Ufak bir artış var. Bize yakın hangi ülkeler var? Onlara bakalım. Rusya'nın iki yüz on bir, Portekiz'in iki yüz doksan altı çok yüksek. Brezilya'nın iki yüz yetmiş üç bizden yüksek. Bu C D S'lerin ya da bu risk priminin biraz daha yükselmesi çok şaşırtıcı değil. Çok şaşırtıcı değil ve çok şok edici olmamakla birlikte yatırımcıları ya da finans dünyasını hızlı bir şekilde çok ürkütecek bir tabloda değil. Çünkü rekor seviyelerde değiliz. Tekrar grafiğe döneyim ben. Şurası. üç yüzlerin üzerinde yakalanmış olsaydık biz Moody's'in not indirimine çok daha kötü senaryodan bahsediyor olabilirdik. Yukarı gideceğiz biraz. üç yüzlere doğru yaklaşacağız. Ee, eğer yabancı yatırımcıları bu not indirimi çok hızlı bir şekilde rahatsız etmiş ve sermaye çıkışları ihtimali çok yükselmişse. Şimdi Borsa İstanbul için söyledik. Deniz şeyi alsın.
Kotasyonları iki doksan dokuz altmışa üç sıfır gözüküyor en son.
Evet, şu
Buradan terminale erişebilecek miyiz? Ha, okey. Yapalım.
oradan gösterelim.
Bulalım onu bir türlü. Ha. İlk açılış itibariyle Asya piyasalarında şu an kotasyonların dolar T L paritesi için iki doksan dokuz on ila iki doksan dokuz seksen iki olduğunu görüyoruz. Yani üç civarında bir fiyatlama var şu anda Asya piyasaları tarafında. Tabii nihai fiyatlara saat on iki itibariyle ulaşıyor olacağız. Şu anki kotasyonlar oldukça küçük montanlı işlemlerden oluşuyor. Bunu izlemeye devam ediyoruz.
yirmi iki sıfır yedi itibariyle en son kotasyon iki doksan dokuz elli üçe iki doksan dokuz yetmiş üç. Şu an e, Bloomberg terminali üzerinden canlı olarak görüyoruz fiyatları. En son fiyat veren fiyat sağlayıcının vermiş olduğu fiyatı. on geçiyor. iki doksan dokuz yetmiş beş, iki doksan dokuz doksan dokuz en son kotasyon. iki doksan dokuz on üç, iki doksan dokuz doksan dokuz.
Çok büyük bir değişiklik yok. Üçlere doğru yakın bir açılış var ama bu da ölçü değil. Çünkü bu Asya'nın ilk öncü rakamları gibi değerlendirelim.
Yani henüz küçük montanlı işlemlerin geçtiği.
Evet, küçük rakamlar. F X tarafında açılınca gece zaten göreceğiz. O yüzden çok fazla da beklemeyeceğiz zaten. Şimdilik veda edelim. Yarın gerekirse tekrar bir periskopla öğleden sonra görüşürüz. Kolay gelsin herkese. Hoşça kalın.